Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu da benim hava durumu kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar önümüzdeki günlerin ee, hava sıcaklıklarına bakacağız. Bakalım soğuk hava dalgası var mı yok mu? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, hemen geçelim videomuza. Bugün ayın on beşi, on beşin on ikisi yani on altısına bağlayan gecede soğuk hava dalgası batı tarafta biraz havayı ısıtmış. Özellikle Doğu Anadolu'yu bayağı etkilemiş. Özellikle şey, e, Erzurum taraflarını, Kars taraflarını, Ardahan taraflarını bayağı etkilemiş. Bayağı bir morluk var orada. Hemen şöyle devam edersek ayın on beşinde e, dokuz şu şekilde görüyorsunuz. Artık batıda da bayağı soğuk bir hava var. Ayın on altısı yani yarın saat dokuzda gene soğuklar var. Bayağı görüyorsunuz. Sonra çekilme oluyor on yedisinde biraz batıda. Ama sonra batıda gene soğuklar giriyor on sekizinde. on dokuzunda da yirmi, e, on dokuz evet. yirmisinde biraz batıda e, soğuklar biraz terk ediyor. Evet, yirmi birinde de batıda soğuk neredeyse yok. Görüyorsunuz. yirmi ikisinde de soğuklar yok. yirmi üçünde gene tüm Türkiye'de neredeyse gene yirmi dördünde soğuklar başlıyor. yirmi beşinde artık Ege tarafı mor, morda. Yani mor eksi dereceler, yani eksi beşler, eksi sekizler, hatta eksi onlar bile olabilir Ege bölgesinde. Özellikle ayın altısı için konuşuyorum. yirmi altısında da aynı şekilde ciddi soğuklar var. yirmi yedisinde Ege'nin Ege'de gene biraz kesiliyor ama soğuk hava var ama çok aşırı soğuk bir hava yok. yirmi sekizinde yok. Neredeyse tüm Türkiye'den gidiyor. Sadece doğuda kalıyor. Çok soğuk havalar doğuda kalıyor. yirmi dokuz, otuzun on ikisinde de bu şekilde. Yani size şöyle söyleyeyim. Ee, on sekizinden başlayıp on dokuz, yirmi, yirmisinden şöyle söyleyeyim, on sekizi, on sekiz, on dokuz, yirmide soğuk hava atağı var. İlk atak arkadaşlar. Sonra ikinci atağımız yirmi ikisi, yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi beşi, yirmi altısına kadar alıyor. Sonra yirmi altısından sonra yani yirmi yedisinde Pardon, yirmi sekizinde e, biraz daha soğuk hava atağı alamıyoruz maalesef. iki atak üç atağımız falan var. Soğuk hamlesi. Bu şekilde alıyoruz. Size şöyle söyleyeyim. Ayın yirmisinden sonra doğuda başlıyoruz. E, ayın yirmisinde doğuda soğuklarımız devam edecek. Ayın yirmi bir, yirmi ikisi, yirmi üçünde neredeyse tüm Türkiye'ye yayılacak. Sonra bir sıcak hava atağı olacak Türkiye'de. Sonra e, ayın yirmi altısı, yirmi yedisi, yirmi sekizi gibi gene olacak. Sonra yirmi dokuz, otuz, otuz birde de e, gene doğuda soğuklar olacak diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde e, bu G F S'ydi. Bir de E C M F'ye bir bakalım arkadaşlar. E C M F'nin haritasında da ayın yirmi beşine kadar göstermiş soğuk hava dalgasını. Şimdi biz bugünden başlayalım on beşinde. Evet. Akşam saatlerinde gene soğuk havalar var. on yedisine kadar devam ediyor. on sekizde biraz batıda kesiliyor ama soğuklar var. Kesiliyor ama çok soğuk olmasa bile soğuklar var batıda arkadaşlar. Saat altı. Evet. Ee, on dokuz, yirmi, yirmisi, yirmi birinde batıda çekiliyor. İç Anadolu'da çekiliyor. Sonra yirmi ikisinden sonra gene soğuk hava dalgası geliyor. Bu şekilde yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşte gene soğuk hava atakları var arkadaşlar. E C M F de neredeyse aynı tutarlılıkta diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde gösterebiliriz. Şuradan hemen şeye bakmak istiyorum şu anda. Evet. Neyse. Bir şeye bakacaktım, şu an unuttum arkadaşlar. Neyse. Evet. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, bu videomuzda özellikle şeye bakmak istedim. Soğuk hava dalgasına bakmaya çalıştım arkadaşlar. En önemlisi buydu. Soğuk olursa kar olur arkadaşlar. O yüzden e, buna bakmak gereksinimi duydum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi ayın yirmisinde doğuda zaten soğuklar devam ediyor. Ayın yirmisinde soğuklar devam edecek.
Ee, şi-, en ağırı ayın yirmisinden sonra soğuklar geliyor. Şu anki görüntüde on yedideki görüntüde gene soğuklar var ama bu soğuklar biraz yetersiz. on sekizde on dokuzda özellikle kuvvetli bir soğuk var. yirmisinde çekiliyor. İşte benim dediğim bu arkadaşlar. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşteki ataklar benim için önemli soğuk ataklar. Evet. Yani bu mavi. Onları da söyleyeyim. Açık mavi olan sıcaklıklar arkadaşlar, e, sıfır derece, sıfır beş ve sıfır derece aralığında. Koyu, e, maviler ise arkadaşlar, e, koyu maviler ise eksi beş, eksi sekiz aralığında. Mor olan kısımlar, zaten mor olan yer varsa göstereyim size hatta. Evet. Ankara, Kayseri, Konya tarafı özellikle mor. E, mor olan yerler arkadaşlar ise bir eksi on beş, yirmi falan görür. Eksi on beş, yirmiyi görecek arkadaşlar. Doğu için konuşuyorum. Doğu zaten eksi yirmilere kadar görecek akşam, akşam sıcaklıkları için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bu şekilde, e, soğuk hava ata-, ataklarımız var. Bakalım önümüzdeki günlerde bir değişiklik olmazsa bu şekilde gelecek soğuk hava atakları diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.